Evet, bugün Büyük Cami'yi mürüsler basmışlar.
Vay anasını ya. İyi ki basmışlar be.
Evet hocam.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
He, hoş geldiniz, safa geldiniz. Ne güzel şöyle.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
He, bu da mürüslerin eniştesi mi oluyor?
Hem eniştesiyim hem evladı oğluyum. Öyle diyeyim.
Ha, öyle mi diye he.
<laughs> Tabii hocam.
Tanıyalım bakayım seni.
Ben Gelinen Sefer'in oğluyum.
Evet, gelinden Sefer'in oğlu.
İlhami'nin damadı.
He, evvelden. Tanımayan vardı belki, onun için diyorum yani.
Vardır var tanımayan.
He. He. İlhami Öztürk'ün damadı.
Aynen öyle hocam.
Mustafa Öztürk'ün eniştesi ve Orhan Tandoğan'ın da bacanağı.
Orhan Hoca'nın bacanı.
İki tane bacanak.
Bir tane bacana aynı.
He. Evet Mustafa Hocam. Evet Nevzat Bey. Bu da Gümüşalan Köyü'nün Nevzat Ormancısı.
Duayenlerinden.
He, duayenlerinden evet. Oldu, sağ ol, sağ ol, sağ ol. He. Bunlar da iki, iki kardeşler. Evet, Recep'le Sermet Hoca. Evet Sermet Hocam.
Benim bacanak.
Sermet Hocam. Bir şey diyor mu?
Buyur.
Sefer'in var, Kayanın Sefer.
Bana ne diyeyim ya? Bana diyor ki hadi eve gidelim diye elimdeki limonları alacağım.
He. Gedekçi, e, sen gedekçi hadi.
Yok der miyim ya bu kış günü?
He.
<laughs> Onun eli boş.
Evet, yengeye bir şey diyor mu buradan?
Yok.
Eve bir şey diyor mu eve?
Yok yok ne diyeyim?
Selam gönder ya.
Yok lan dur, sarsıklık yapma.
Vallahi şimdi yükleyip göndereceğim onu sana şimdi. Evet Recep.
Ha dedi görüşürüz Allah.
Ha. Ya bize gidek de ya sana gidek de şuna hadi bakayım.
Herkes evine gitsin.
Kış günü lan.
Onlar da çek.
Bizim çocuklar şeyde de onları alacağım. Şimdi arabası gelmiş.
Araba yok ki burada. Araba şeyde, şeyde. Bunu götüreceğim muayeneye, yarın muayene onu götüreceğim.
Nereye?
Hayır.
Buraya mı sıralı?
Evet, Tokat ERBAA Büyük Cami önünden hepinize sevgi ve selamlar Orhan Hoca.
Yani buraya sıralamışlarmış.
Sağ olasın efendim. Hayırlı akşamlar.
Kardeşlere bir şey diyor mu abilerine?
Herkese selam borcu. Dedi. Tanıyana herkese.
Tanıyana, tanımayana.
Aynen ha Kadir Hoca değil.
Hocam Salih'e bir şey diyor mu?
Ya başımdan defol git diyorum.
Efendim.
Başka bir şey demiyorum sana.
<laughs> Mustafa Hocam kızıyor. Teşekkürler.
Ne diyor? Selam.
Büyük camide oturacağız.
Ya Allah Allah.